Merhaba anne babalar, ben psikolog Gözde Fazla. Bugün sizlere oyun terapisi hakkında bilgiler vereceğim. İlk olarak oyunun ne olduğuyla başlayalım. Oyun, çocukların fiziksel, zihinsel ve duygusal gelişimine katkıda bulunan ve kendilerini ifade etmelerine imkan sağlayan en yaratıcı yoldur. Peki oyun terapisi nedir? Oyun terapisi çocuk ile terapist arasında kurulan güvenli bir ortamda ifade etmeyi, ilişki kurmayı, problem çözmeyi destekleyen bir terapi yöntemidir. Oyun terapisi sürecinde çocuk içerisinde neredeyse her oyuncağın bulunduğu bir odaya konmaktadır. Çocuk burada bu oyuncaklarla özgürce oynayabilir ve duygularını, problemlerini terapiste anlatmaya çalışır. Terapist de çocuğun anlatmaya çalıştıklarını anlayarak ve ona yansıtmalar yaparak çocuk için güvenli bir ortam inşa eder. Oyun terapisi çocuklar için birçok sorun ve bozukluk için kullanılmaktadır. Otizm, saldırganlık, okul problemleri, özgüven sorunları bunlardan yalnızca birkaçıdır. Oyun terapisti seans boyunca çocuğun yol göstermesine izin verir. Oyun terapisti terapi deneyimini yönlendirerek değil, çocuğun ne yaptığıyla, ne söylediğiyle, yani tüm duyguları, eylemleri ve kararlarıyla gerçekten ilgilenerek aktif bir rol alır. Peki oyun terapisi ne kadar sürer? Bu süre çocuktan çocuğa, çocuğun travma yaşayıp yaşamadığına ve veya travmanın boyutuna göre değişmektedir. Bu nedenle belirli bir süre söylemek doğru olmayacaktır. Şimdi oyun terapisinin faydalarına bakalım. Terapistin anlayışlı ve kabul edici olması sonucunda çocuk duygularını ifade etmek için uygun ortamı bulur. Terapi odasında çocuk duygularını düzenlemeyi ve dürtülerini kontrol etmeyi öğrenir. Oyun terapisi kendini ifade etme yöntemi olduğu için çocukta bir katarsis yani rahatlama sağlar. Oyun terapisinde oyuncakların belli bir işlevi vardır. Aile ve bakım oyuncakları, yeterlilik oyuncakları, yaratıcı ifade oyuncakları, agresyon oyuncakları olmak üzere birçok oyuncak oyun terapisinde bulunmaktadır. Aynı zamanda oyuncakların belirli bir önemli anlamları da vardır. Örneğin bakım gereçleriyle oynayan bir çocuk değişme arzusunu ve sosyal olarak dışlanan bir birey olduğunu anlatmak istiyor olabilir. Sonuç olarak oyun terapisiyle evde oyun oynamanın farkı nedir diye baktığımızda oyun terapisti empati, anlayış ve koşulsuz kabul edişi geliştirmek üzere eğitim almıştır. Oyun terapisi oyun oynamak demek değildir. Oyun terapisi sürecinde çocuklar doğal ortamlarında doğal olarak verdiği tepkileri oyun seansında tekrar tekrar deneyimlerler. Ve terapistin koşulsuz kabul ediş ve anlayışı sayesinde çocuklar kendilerini kabul edilmiş olarak hisseder. Sonuç olarak da çocuklar bu deneyimlerini olumlu hale getirir ve bir iyileşme yani sağaltım sağlanır. Oyun terapisi hakkında daha fazla bilgi almak veya randevu oluşturmak için Selvi Özel Eğitim'e ulaşabilirsiniz. Teşekkür ederiz.